Çok mu komik?
Blue, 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 red, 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 green, green.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun tatlı görüntülerinden, tatlı karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncumuz, muhteşem güzelliğiyle her zaman gönüllere taht kuran Özge Yağız'ın küçük yeğeniyle olan en tatlı, en samimi karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.